üç D Experience Ürün Yaşam Döngüsü Araçları. Ürün geliştirme süreçleri ve prosedürleri bir ürünün evrimini başarılı bir şekilde yürütmenin anahtarıdır. Bu durum özellikle destekleyici tasarım verilerinin yaşam döngüsü söz konusu olduğunda geçerlidir. üç D Experience platformu Collaborative Lifecycle uygulamasıyla bu çabanızı basitleştirir. Bu revize edilmiş dalların hareketine ve web tarayıcınız aracılığıyla silinmesine olanak tanır. Olgunluk durumu yayınlanmış olarak değiştirerek tamamlanmış tasarım verileri korunur. Paylaşımlı bir ortak çalışma alanınızda çalışırken nesneleri özel yapmak için ek durumlar mevcuttur. Yayında durumunda ise diğer ürün paydaşları karar alamaz ve değişiklik yapamazlar. Dondurulmuş ise nesneyi geçersiz kılar ve değişiklik yapmanıza izin vermez. Obsolete durumunda ise yayından kaldırılmıştır ve eski bir sürüm olarak düşünülmelidir. Mevcut tasarımlardaki iyileştirmeler yeni revizyona tıklayarak farklı yeni model oluşturabilirsiniz. Bu revizyonlar arasında otomatik olarak bir referans oluşturulur ve uygulama ile birçok nesnenin geçmişi görüntülenebilir. Bir sonraki revizyonlar için birden fazla tasarım adayı varsa bu gibi senaryolar için revizyonlarınız için yeni dallar oluşturulabilir. Bu durumda da referanslarınız otomatik olarak oluşturulacak ve görselleştirilecektir. Yeni revizyonların ve dalların istediğinizi seçebilirsiniz ve diğerlerini silebilirsiniz. Verileri ortak bir çalışma alanına taşımak veya başka bir kullanıcıyı tasarım sahibi olarak atayabilirsiniz. Tasarım sahipliği istenen hedefleri ve çıktıları tanımlar. Konu ve tasarımların taşınmasını sağlar, ürün tasarım verilerini gözden geçirebilir ve dallanmanın silinmesini sağlayabilir. Tüm bunları üç D Experience ile bir uygulamayı kullanarak yapabilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için üç D experience nokta armada yazılım nokta com.